Herkese merhabalar. Elimizde H T C sekiz yüz yirmi var. Desenini unutmuşuz. Bunu kıracağız. Elle format atarak telefonumuzu kapatıyoruz. Telefonumuz şu an kapandı. Ses indirme, açma kapama tuşuna beraber basıyoruz. Şu an telefon açıldı. Ses indirme tuşundan parmağımızı çekiyoruz. Parmağımıza ses, e, açma kapama tuşundan üzerinden çekiyoruz. Şu an Factory Reset bölümü geliyor. Ses indirme tuşuyla sonra ses yükseltme tuşuyla yes diyoruz. Şurada Delete All User Data var. Ses indirme tuşuyla onun üzerine getiriyoruz. Sonra gene ses yükseltme tuşuyla yesliyoruz. Şu an telefon sıfırlanıyor. Şu an telefon sıfırlandı. Reboot System Now dediğimiz zaman telefon açılacak. Ses yükseltme tuşuyla. Telefonu birazdan açacağız ve kuracağız.